Komiserim dakiksiniz.
Siz de öyle. Güzel mekana benziyor.
Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mı? Kahvaltınıza. Buyurunuz. Buyurunuz efendim.
Mekanı çok düşündün mü?
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ali Beyler misafirleriyle geldiler. Adamlardan iz yok.
Ben yerimi aldım, izlemedeyim.
Teşekkürler.
Stadyum sizin galiba. Yani insan merak ediyor. Sahi ne kadar kazanıyor güvenlik görevlileri?
İşte bugüne kadar ne biriktirdiysek komiserim, bu yemekte sizin için harcamaya geldik. Şaka yapıyorum. Çok ciddisiniz vallahi, insan şaka yapmaya korkuyor. Şef arkadaşım ya. Yani davetliyiz, o yüzden problem yok.
Şef. Ne güzel arkadaşlar var ya. Neyse çok güzel bir gece, ben de gayet sakin ve mutluyum.
Süper.
Ee, hakikaten yani çok önemli şahsiyetler, insanlar var burada.
Nasıl buldunuz?
Dışarısı da zaten gazeteciler var.
Aynen öyle. İş dünyasından, siyaset dünyasından birçok önemli isim var bu akşam.
Aslında çok benlik organizasyonlar değil bunlar ama mevzu bahis çocuklar olunca.
Öyle söylüyorsunuz ama hiç öyle görünmüyor. Çok şıksınız.
Ah, çok teşekkür ederim. O sizin zarafetiniz.
Ne ikram edebilirim size?
Teşekkür ederim. Ben bir şey almıyorum. Bu arada siz de çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Sen menüde yazanları anlıyor musun? Yani sonuçta daha önce geldin. Hakimsindir.
Biraz.
Ya da İspanyolca biliyorsundur. İspanyolca biliyor musun?
Biraz.
Sipariş vermek ister misiniz?
Çok isteriz. Çok isteriz ama veremiyoruz. Benim İspanyolcam yok. Sizin Türkçe menünüz yok. Arkadaşımın İspanyolcası da birazmış. Risk almayalım o yüzden. Hangisi köfte?
Siz köfte mi istiyorsunuz hanımefendi?
Evet, bildiğimiz düz köfte. Evet. Ben böyle daha sakin şeyler istiyorum. Risk almak istemedim. Köfte olur, makarna olur, pizza olur. Değil mi?
Yani istersen şöyle yapalım. Ee, şefin spesiyelinden alalım biz iki tane. Sonuçta arkadaşım, ayıp olmasın, buraya kadar gelmişiz.
Şefimizi çağırayım o zaman isterseniz.
Lütfen. Yani sonuçta canın ciğerin arkadaşın buraya kadar gelmişken görelim. Şefin tavsiyesi başka olur.
Ben yazdım kendisine, müsait olunca gelecek. Gerek yok dostum, sağ ol, teşekkür ederiz.
İçecek ister misiniz?
Beyaz kırmızı.
Su. Düz su.
Siz?
Ben de su alayım.
Ee, anlat bakalım. Kimsin sen?
Komiserim sen son zamanlarda hiç yeni arkadaş edinmedin gibi duruyorsun.
Ne alakası var?
Yani insan seninle konuşurken böyle kafasında bir sorgu ışığı, ne bileyim ellerinde bir kelepçe var gibi hissediyor.
Biz seninle nasıl tanıştık? Anlatayım. Yurt dışında bir restoranda yan masadaki adamın beyni patlamadan bir iki dakika önce falandı değil mi?
Doğru.
İkinci karşılaşmamız. Sen bir teröristi kovalıyordun. Ben de seni. İnanılmaz değil mi?
Yani şimdi öyle bakınca tabii ki haklısın. Doğru söylüyorsun. Ama bence artık biraz normalleşebiliriz.
Ee, anlat bakalım. Kaç kardeşsiniz?
Tek çocuğum.
Basketbol mu, futbol mu?
Çok ilgilenmem, sadece milli maçları takip ediyorum.
Kimle yaşıyorsun? Tek mi yoksa ev arkadaşı var mı?
Annem.
Annenle mi?
Hı hı.
Sorgu bitti mi?
Şimdi ona sorgu demeyelim. Ona birbirimizi yakından tanıma diyelim.
Tamam. Kız kardeşinin ismi Pelin. Babam muhtemelen emekli polis. Yani meslek aileden geliyor olabilir. Hiç evlenmedin ya da çok uzun zaman önce boşandın. Sevgilin yok.
Yani nereden çıkarıyorsun bunları?
Parmağında yüzük izi yok. Sevgilin olsa benimle beraber bir yemeğe çıkmazsın diye düşünüyorum. Tabii amacım beni sorgulamak değilse. Kardeşin ismi Pelin hatırlıyorum. Vallahi yalan yok. Babanı da attım ama tuttu galiba. Hı?
Biz ajanları bulmaya mı geldik yoksa yoksa Ali Bey'in romantik tahminlerini dinlemeye mi?
Komiseri sakinleştirmek gerek. Zehir gibi.
Şefin spesiyeli. Biraz sıcak gibi. Komiserim bir şey soracağım ya. Siz beni aldığınız zaman ben odamda beklerken böyle tahtada bir takım isimler gördüm. Onlar mesela ne oluyor? Suçlu isimleri mi?
Neden sordun?
Neden sordum? Bizim stadyumda mesela girişleri yasaklı olan insanlar var. Onlar biz geldiği zaman tabii kayıttan, sistemden görüyoruz ve içeri almıyoruz. Ama bazıları kimlik değiştiriyorlar. Yani biz de bunu önlemek için mesela bir tahtamız var. Oraya böyle fotoğraflarını, isimlerini falan yerleştiriyoruz. Acaba dedim sistem aynı mı?
Oha, çok iyi. Hmm. Hmm.
Sevdin mi?
Bayağı iyi. Böyle değişik aromalar var içinde. Bayağı sevdim.
İyi, geliriz bir daha buraya. İstersen.
Nerede kalmıştık? Tahta. Demek stadyuma böyle gizlice girenler oluyor. İlginçmiş. Peki girip yakalananlara ne oluyor?
İlginç. Cevap vermedin.
Ali Bey.
<laughs> B'ye geri mi dönüyoruz?
Ali. Sence stadyuma gizlice giren insanlarla benim tahtamda yazan bilgiler kıyaslanabilir şeyler mi? Hı? Ne yapayım? Sana burada terörist isimleri mi sayayım?
Yok canım, yani ben sistem aynı mı diye öyle bir merak ettim. Yoksa zaten saysan da yani ben ne anlarım teröristten. Komiserim kızma ya, hemen böyle ciddileşiyorsun. Vallahi bir şey söylemeye çekiniyorum.
Canan desen. Canan.
Anlaştık. Canan.
Hmm, bak gene girdi ya.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, benim migren atağım var da kusura bakma ya.
Tut öyle arada ilaç falan ister misin?
Yok yok var bende de çok böyle ilaç kullanmak istemiyorum. Yani ilaç var da almak istemiyorum ilaç. Kötü kötü oluyor. Kusura bakma.
Önemli değil, ben bir lavaboya gideyim.
Tamam tamam kusura bakma. İvan geldi. Aradığımız Rus ajan kesinlikle o. Net bilgi.
Göremiyorum burada.
Bakıyorum.